Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games videosu çekeceğiz. Bu kanalımın ikinci videosu. O serverde yaşanan son olaylardan sonra ben başka servere geçtim. Son oyuncu zaten herkesin bildiği bir server, ünlü bir server. Ben bu serveri kapandı diye biliyordum ama kapanmamış. Çok iyi, çok iyi de olmuş. Değişik map oynuyorum. Abi hiçbir şey alamadım ya. Kaç kaç o zaman. Kaç kaç kaç. FPS düştü zaten. Kaç kaç. Ama bu FPS harita yüklüyor. Aa kaç. Lan nereden gireceğim? Ya balıma. Ama iyi ender incisi bulduk. Şunu da takayım mı takmayayım mı, neden takıyorum? Ay Allah'ım kafayı yiyeceğim. Aa, bu da öbür server gibi. Chest'lerden hiçbir şey çıkmıyor ya. Ya çıkıyor da yani adam akıllı bir şey çıkmıyor. Anladınız siz. Öf. Koş. Ona düşeceğim diye ne korktum ha. Bir söyleyemedim. Ne zehirli patates at. Lan. Abi geliyor. Bak gel gel, seni nasıl oyuna getireceğim. Eşşoğlu eşek. Ya fakiriz. Geç tepki verdim ama fakirliğe. Boş ver. Bu nasıl bir map ya? Bu map'e daha oy vermeyeceğim ya. Ne ban sebebi hile kullanıyor. Kim ban yedi? Ha, kimse ban yemedi. Ban sebebini söylüyor. Bu kadar yani zekalı bir server. Zekası 3 seviye. 3 seviye değil, üst. Yanlış anladım. Bu arada ben de çimen neden böyle gözüküyor? Bu <gasps> O neydi? Lag mı girdi? Ha iyi bak. Bunda gururumla öldüm. Öbüründe salak gibi ölmüştük. Gittim lag'a öldüm abi ya. Lag'a öldüm ya, lag'a. Böyle bir kalleşlik olur mu ya? Kalleşlik ya.
Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın da. Of, o kadar gitti ya. Ben neden hala videoyu uzatıyorum? Onunla da ilgili hiçbir fikrim yok. Cümleyi de okuyamadım. Psikolojim dağıldı. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.